Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Benim karakterim artık seksen dörde seksen dört. Kenji'yi çıkardım. Hatta videosunu da attım arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz en iyisi savaşmaya bakalım. Yuh! Mortis geliyor, kaçın! Kaçın! Öldük ya. doksan falan eksiyiz. Yuh. Of ya. Oğlum bu miniş yüzünden var ya bir sürü eksiyor. Oğlum senin şeyinde kupam var ya. Al işte. Ne olmuş kupama? Ne öyle bakıyorsun? Seni döveceğim bak. Chester alacağım ben. Adam değil mi? Chester.
This is too easy.
Chester, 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 Chester. Tamam.
To brawl or not to brawl?
He, Chester. Tamam abi. Ay bak sen kaybetmeyeceğini çözer bak. Mırstılan için sen ne alıyorum? Mırstılan da bak bu mu? Mırstılan bu videoyu görürse var ya. Ay neyse şimdi Mırstılan'dan söz etmeyeceğim ama. Mırstılan ablamızı seviyorsanız onun kanalına abone olun. Hadi ben başlayalım. Evet. Heh, tamam başlamış.
Hashtag oh my god, hashtag pain. Share, like, and subscribe.
Yuh artık. Bilgi Camiası doğru söylemiş. Like and subscribe, subscribe diyor. Lan! Gitsene. Öldük yine Chester. Hadi gel bakalım Piper Efendi. Bir kere de seninle oynayalım. Açıl. Açıl. Çoktan başlamış. Ağzına vurayım. O beni görmüş. Piper! Arkadaşlar sen, sanırım ben videoda ıı, şey kötü oynuyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.